Aa, selamlar LPaR halkı, bugün ilk serimize başlıyoruz. Ee, kötü bir yerde doğduk. Önce abone ol. Biraz bir odun kıralım. Evet, ilk ağacımızı kestik.
Çok uzun bir yolculuk var önümüzde.
<clears throat> Bu bölümde, yani bu seride çok şey yapmayı düşünüyorum. Ama herkesten farklı olarak yeni şeyler deneyeceğim. Ananı satayım, sen mi çıkardın lan o sesi?
Köfteci Yusuf'un yanındayız.
Kazmamızı öldürene kadar taş topla. Ananı sikeyim. <laughs> Televizyonda öyle bir şey gördüm ki şu an. Artık tahta aletlerden kurtulma zamanı. <laughs> Tüm gün gırtlak müziği yapmaya çalıştığım için şu an bunun acısını çekiyorum. Boğazım deli dehşet acıyor. Ve burada yemek çok fazla. Aa! Lan! Korktum amına koyayım. Köpekler değişti değil mi oyunda? Oo, Amerikan polisi köpek. Bal kabağı ve kömür, daha ne isteyeyim ama. Ama çok garip bir oluşum. Merhaba kara... Kara börü. Akşam oldu amına koyayım. Akşam değil, tün. Akşam Arap çadırı milleti toplayıp siktir olup gideyim ama. Şimdi yatağım olmadığı için bu geceyi madende geçireceğiz. O vardığın bölümü gibi ölmek istemiyorum. Çok dikkatli olmak lazım. Nereye sığınalım? Aa! Ananı sikeyim, bir şey gördüm ama. Şu an biri beni elliyor. Bir şey. Televizyonda da garip garip görüntüler var abi. Ananı sikeyim. Zorluk ne lan? Zormuş ananı sikeyim. E kulaklığı taktım ya, kulaklık bozuk olsa bile beni geriyor. Keşke şu boğazım da ağrımasa. Çay demledim o kadar. Çay soğudu ama. LPaR çaysız. Bir çay demle ülküdaş. Ne tavşan kanı ne de kaçak. İlk bölümde çadır kurmayı amaçlıyorum ama bu yün sayısıyla bir bok yapamayacağız. Aa! Sen nereden girdin amına koyayım? Aa, mağaradayım. Ananı türeyiş destanı. <laughs> Gel bakalım, gelecek nesiller bizden oluşsun ve Türk adında bir ırk oluşsun. <laughs> Amına kodum, nereden girdin lan? Artık senle ben yoldaşız, tamam mı? Ülküdaş. Bekle, burada kal. Senin için kemik alacağım. Onunla burada tanışacağım. Sizler değil. Bana iskelet gelsin. Ne yapayım? Kulaklık bozuk ya. Ses gidip gidip gel. Aa! Gene aynısı oldu bak.
Yok mu bir tane karşıma çıkacak iskelet? Boğazım acıyor. Ananı s- Oh! Amına koydum, neredesin lan? Ses kasamıyorum ki amına kulaklı senin, ben niye taktım? Ah!
Hayır. Ülküdaşımın yanına gitmeliyim. Hayır.
Allah senden razı olsun. İşte görüyorsunuz değil mi? Aa bu o. Oh.
Yürü git.
Beni ülküdaşımdan alıkoyamazsın. Geliyorum. Börü. Kara börü. Ya niye olmadı kardeş ya? Wow. Aaaa! Amınıza koyayım sizi. Kara börü. Kara börü beni unutacak amına. Kara börü. Geliyorum. Amına koyayım. Ah! Koordinat. Allah'tan almışım. Geliyorum ülküdaş. Yanına geliyorum. Kara börüm. Kara börü. Bu sen misin ama bilmiyorum, bekle. Diğer kara börüye de bakmam lazım. Ananı avradını. Ölümü s**. Dirimi niye? Oo, çok işten söyledim ki yayını. Kara börü. Kemik düşürmemiş. Merhaba kara börünün kardeşleri. Kara börü. Biriniz de kemik düşürün be. Kara börü. Ne yazık ki seni yanımda alamayacağım. Sen benim, sen benim, sen benim yoldaşım, yoldaşım, yoldaşım. Arkadaşım, arkadaşım, kardeşim, kardeşim. Evet kara börü. Ee, seni yanıma alamadım. Çünkü kemik beğenmedin ama. Aha koyun ama. Oha amına. Ben niye makas yapıp da bunların yününü almıyorum? Kardeş senin ayrıcalığın ne? Gel bakalım. Sen de öylesin. Neden kalkan yapmıyorum? Zorluk zor zaten. Ağzımıza sıçıyorlar. Keşke çayım olsaydı amına koyayım. Çaysız duramıyorum. Başka koyun var mı? Çadırıma hizmet, hizmet edecek. Aha.
Bana çadırımı ve atımı getirin.
Of. Çekil. Birine amına. yirmi sekiz yün. Hmm. Bundan bir tane al. Artık etleri pişmiş alalım değil mi? Şimdi dağlara yerleşmek iyi fikir mi? Güzel bir şey mi? Değil. Bu bölümde de bir çadır kurup evimi yapmak istiyorum. Size şunu diyeyim. İsterseniz beğenin, istemezseniz beğenmeyin. Beğenseniz de beğenmeseniz de bu seri devam edecek. Ben mesela <clears throat> abone dilenmekten nefret ediyorum ama ki dile, eskiden dileniyordum aslında. Eski videolarıma bakınca sürekli her yerde abone ol, abone ol yazıyor. Ama o şeyden dolayı kanala tekrar yeniden başladım. altıncı kanalım bu benim. Ve on, on aboneydim. Evet, hızlıca tekrar eski seviyeme kavuşmak istiyorum. Ama artık
Reis şüphelendi.
her bölüm bunu yapmak zorunda mısın? Orospu çocuğu!
Abi. Aa lan var, elimde su yok. Hah. Artık abone dilenmek değil de mesela videonun başında şey yazıyor ya böyle.
Önce abone ol. Hasta olduğum için sesimi tam düzgün yapamıyorum ve canım yanıyor.
İşte bu yazı olduğu zaman dileniyormuş gibi hissediyorum ama aslında o bir komik amına koyayım. Komik buldum, o yüzden yaptım. Lan gene dayanamadım, madene girdim. Bak fark etmedim, bir şey değil mi? Bir şey beni buraya çekiyor. Öleceğim, eşyalarımı kaybedeceğim. Geçen videodan daha fazla söveceğim. Ya ben ne yapacaktım? Ha, bir kazma yapacaktım. Ananı avradını s- Tahmin ettim, puşt. Gecenin üçünde bu kadar bağırmam komşuları rahatsız etmiyordur umarım. Ve acayip gerildim. Ya siktir olup gideceğim şuradan, kazmayı yapayım da. Ben ooo oo benim bir daha çıkmam lazım ya. Ha bu arada artık yatak yapabilirim. Ananı sikeyim, eve biri mi girdi ama? Kim var evde? Ben bir televizyonun sesini açayım. Ben ne yapacaktım? Am!
Kafayı yiyeceğim.
Amına koyayım, bunu niye ısıttın? Bazı eski videolarımı izlerken, hatta bunu izlerken de utanç duyacağım ama bazı eski videolarımı izlerken, hele ki Ülkücü Zenci videosunda fena halde bir utanç duymuş olabilirim. Oğlum bu dağda neler varmış ya. Dağlar sayesinde bir zırh çekebiliriz. Ama önce eşya yapalım.
Ve artık
İlk defa Survival'da bu kadar hızlı ilerleme kat ettim.
evet, artık
Demir zırhlarım var. Ocağımızdan son demirimizi aldık. Video kırk dakika olmuş bu arada. Bomboş bir video yaptım az önce. Artık çadırımızı kurmak istiyorum.
Aa!
Kendimi yaktım. Arap Baharı. Oyunum kasıyor. Yağmur ormanları. Ama orada yaşayabilir miyim bilmiyorum. Çünkü Türkler hiç tropikal bir yere gitmedi ama. Buraya yakın bir yere yerleşmek istiyorum. Tam üç sene önce, aynen üç sene oluyor galiba. üç sene önce yaptığım bir seride yağmur ormanına yerleşmiştim ve çok pişman olmuştum. Ama karpuz ve kakao bulduk. Şurada kakaoyu unuttuk. Afiyet olsun aslanıma. Bu et senin hakkındır. Al. Ye. Oo, bambu buldum. Şu an bugün gırtlak müziği yapmasaydım <laughs> video çok güzel olacaktı. Bak, videodaki LPaR. İzleyici LPaR. Gelecekte buraya gelince bunları al, tamam mı? Aferin. Ulan şeytan diyor ki bana. Yerleş şunun tepesine amına koyayım. Oo.
Şu an burada ne görüyorum sizlere söyleyeyim mi?
Ama bunu görmüyordum ya. Şuraya tam çadır kurmak istiyorum ama.
Hadi bakalım.
Buraya bir çadır dikeceğim. Ah be. Ya işte ortadan kaldıralım. Şimdi bizim çadır gelsin. Oğlum çadır böyle mi olur? Geri zekalı.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim, yıkılmış ya.
Abi gece olmuş. Bizim köyde hala e, yerde yatarız biz. Atalardan hiçbir şey kaybetmedik baba. Artık benim yatağım burası.
Burada yaptığım tek şey dışarı çıkıp koyun yünü toplayıp çadırıma devam etmek. Bu döngü saatlerce sürdü ve en sonunda bitti. Buraları koymak istemedim.
Abi çok iyi oldu ya. Ananı avradını sikeyim. Çok korktum amına koyayım.
Lan! Sizi pislik Çinliler! Benim obamı elimden alamayacaksınız. Gelin lan buraya. Gelin. Bura benim obam. Burayı benden başkası gelemez. Pislik Çinliler.
Şunu şu
Koyun obası.
kuruluş bir ömür devam etmesi dileğiyle. Evet. Ee, izlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bölüm iki çok yakında gelecek. Beğenseniz de beğenmeseniz de gelecek. Hadi.
Esenlikle kalın.